İsmim Emine Yırtık. Kocaköy doğumluyum. bin dokuz yüz kırk beş doğumum. altmış, bin dokuz yüz altmış bir senesinde buraya koyun evine geldim. Sonra bu Turgut Özal başa geçince bir ihracat yaptı dışarı devlete. Seccadelere, halılara. Ben de bilmiyordum hiç. O zaman başladım halıya. Seccade yaptım, yolluk yaptım, halı yaptım. Ben de insanla bilip de dokuyamıyorum. Hep kendim yaptım büyük halıları filan. Ben hiç bilmiyordum. Bir din atmasını buraya bilmiyordum. Bir kadına çözdürdüm. Koydum. Koyduktan sonra ben bir doku bir sıra gidebildim bir gecede. Ben dedim bilemiyorum. De hani acemiyim bundan yapamıyorum dedim. Meğer ki bu arka din, şu din, öndeki din olacak önce, arkadakini tutmuş bana, ters başlayıvermiş. Komşuların biri geldi bana, yardım etmeye bakalım ne yaptı diye, bilmiyorum ya. Ne yaptı diye, rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ay sana bunu ters başlamış, yapamazsın dedi. Şimdi oradan kadına da dedim bir laf söyleyecekler diye. Aa dedim bana kolay geliyor. <laughs> Geliyor ama bir sıra yapıyorum bir gecede. Saat on ikiye kadar. Böyle yapa yapa kes tutulmuyor din arkadaki. Aa dedi yapılmaz. Ben yapıyorum, bana kolay geliyor dedim. Gitmiş şu kadına gene söylemiş şu bana başlayıverene. Neden kadına demiş, neden ters başlayıverdin? Hayır ben doğdum doğalı demiş. Halı dokurum. Ters başlamadım demiş. Ben gel şeyime kafama girdi. Böyle bu düz dinleri ilerken mesela siyah hani kayma ol, olmadığı için kayması belli olmaz diye ben onu bildim gel kendi kafamdan değiştirdim. Değiştirdim, değiştirdim demedim. Hiç kimseye söylemedim. İşte ondan sonra gel bayağı hadi bir tarafı yüksek kalktı. Sık olmuş. Biraz daha yaptım. O dinleri buradan kopardım, bu seyrek tarafa ekledim. Onu da ayarladım. Eğer beğenirse beğenirler diyorum ben. Bura acık geniş oldu ayağı ucu. Bu orta acık daralmış. Emme darına bakmadı. Birisi halı alıyordu. Ben gel acemiyim ya. Bir yere vuruyorum ben küm küm bak. Darağımın Dişlerini kırdım, acemilikte <laughs> kırdım. Bak bitirdim böyle. Furmaktan olmayacak böyle, yanaşmayacak diye, yerleşmeyecek diye. Furdum. Neyse çıkardım. Buraya da dinleri ekledim ya, yokası da geniş olmuş. Ayağı ucunla başucu iki tarafını iki büktü hemen böyle halıcı. Alan denk geldi böyle metresi. Orta yeri önemli olmadı. İlla ben bunu alacağım dedi. sekiz bin liraya veriyoruz, on ikiye veriyoruz, on beşe. Öyle boy boy gel işte, neye verebilirsek satıyoruz biz. Benim o acemiliğimi böyle görmedim hiç dedi. Bir de seyrek ince argaç koymuşum. Kadife gibi pırıl pırıl. Böyle hiç seccade almadım. Kaç diysen ben bunu alacağım dedi. yirmi yedi dedim. Tamam dedi. Hemen adam büktü, yuvarladı, aldı. Verdi parasını. Ben gel ne sevindim. İlk acemilik satamayacağım diyorum. Denk yapamadım. Ondan sonra gel hep kendim çözdüm, kendim koydum. Kimse aramadım. Böyle devam ettirdim bayağı. Civarda bir ben kaldım. Ben de handen çufallık yapıyordum, dokuma kumaş. Onu durdurdum, bıraktım. İplem var. Birkaç koyundan vardı. Onlardan biriktirdim, eğirdim. Bak çıkırığı var şurada. Onları ne yapayım ben, yörükler geliyor. İllen ver bize diyorlar emme. Vermem dedim. Kendi ipleme dedim. Boyalı verelim biz sana diyorlar geçen gün. Ben boyalı ip istemem, kendi iplerimi boyayacağım dedim. İşte böyle bayağı çok sürdürdüm. Bunun yapılışı dışarı iki e, kazık kakıyor. Metreni ona göre koyup da döleniyorsun. İki başlarında böyle şey yapıyor. Dığdı denir. Dığdı yapıyorsun. Karışmasın diyen dinle. Ondan sonra getirip buraya ağaçlara sarı dikiyorsun. Sarıyorsun. Yukarısını da sarıyorum. Dışarıda saran ama ben insan yok diye buraya sardım, getirdim, buraya da ayarladım. Böyle yapıyoruz işte. İl, ilmeği yapıyorum. İki argaç geçiyorum, git gel yapıyorum. Bunları böyle kazık bağ deriz biz, bir ip filan. Bilirsindir belki. Öyle ilme geçiriyoruz.